bin dokuz yüz altmış beş yılına Rajko Bogdanovic Albin Planinc oyununa gidiyoruz. E dört, E altı, D dört, D beş, at C üç, fil B dört. Fransız savunması Winawer varyantı. Burada Albin rakibinin atını açmaza aldı. Dolayısıyla E dört piyonunu gerçekten almayı istemiş oldu. Aynı zamanda rakibinin merkezdeki düşüncesini hemen görmek istiyor. Burada Rajko'nun tercihi ana hamle olan ve daha fazla alan kazanan E beş olmuş. Şimdi Albin'den daha az tercih edilen bir devam yolunu, vezir D yedi hamlesini görüyoruz. Sanki vezirle yapılan bu hamle ilk bakışta bir aceminin elinden çıkmışa benziyor. Çünkü henüz gelişim tam manasıyla tamamlanmadan önce vezirle açılışta bir hamle yapıldı ve üstüne bu vezir hamlesi zaten çok problemli olan vezir filinin hareket alanını iyiden iyiye kısıtlamış durumda. Peki, o halde bu devam yolunun fikri ne olabilir? Öncelikle şunu söyleyebiliriz ki Winawer varyantında şah fili şah kanadını çok erkenden terk ettiğinden dolayı G yedi piyonu hep zayıf kalır. Ve rakipler de bundan faydalanabilmek adına vezir G dört ile devam ederler. Rakibinden bazı zayıflıklar, tavizler koparmaya çalışırlar. Normal şartlar altında evet, şah F sekiz gibi bir hamle piyonu savunurdu fakat bunun çok önemli bir bedeli var. O da rok hakkının bozulması olacaktı. Ve işte vezir D yedi hamlesinin inceliği burada ortaya çıkıyor. Vezir G dörde karşı F beş gibi bir yanıt var. Hem rakip veziri isteyerek hem de yedinci yataydan piyonu koruyarak. İşte vezir D yedi hamlesinin taktiksel fikrini böyle açıklayabiliriz. Peki sadece bu kadar mı? Elbette hayır. Bu devam yolunun çok daha derin, önemli, güçlü stratejik fikirleri var. Biraz sonra bunları daha iyi anlayabiliriz. Şimdi Rajko oyuna fil D iki hamlesiyle devam etmiş. Kendisi A üçü hazırlıyor. Böylelikle artık C üç karesinden yaşanacak bir değişim piyon yapısının bozulmasına izin verilmeden fil alır C üç ile yanıtlanabilir ve böylece fil çifti karşılığında Rajko hiçbir zayıflık vermemiş olurdu. Şimdi Albin oyuna B altı hamlesiyle devam etmiş. Bu sanki ilk bakışta çok standart bir fikir olan kötü Fransız filinden kurtulmayı hazırlıyormuş gibi duruyor. Peki Albin'in planı ne? Bakalım.
Şimdi B altı hamlesine at H üç. Neden at F üçten geliştirilmedi dediğinizi duyar gibiyim fakat bunun önemli nedenleri vardı. Çünkü bizler Fransız savunmasında şunu çok iyi biliyoruz ki en temel açılış prensiplerinden bir tanesi rakibin merkezi zayıflatılmalı, parçalanmalıdır. Bunu yapmak için de hemen hemen bütün oyunlarda C beş hamlesini görebiliriz. Bu hamle rakibin merkezini temelinden zayıflatmaya çalışır. Peki D dört piyonunun ortadan kaldırılması ne anlama geliyor? Onun desteklediği E beş piyonunun da yalnız kalması anlamı taşıyor elbette. İşte bu sebeplerden dolayı at H üç karesinden geliştiriliyor ki E beş piyonuna destek sağlamak amacıyla F dört yapılabilsin. Ve burada arkadaşlar sizlere videoyu durdurup desem hangi hamleyi önerirsiniz? Mutlaka C beş hamlesini önerenler oldukça fazla olacaktır. Fakat burada Albin at C altı hamlesiyle oyuna devam etmiş. Bizleri şaşırtmaya devam ediyor. Şimdi bu hamle öncelikle C yedi piyonunun önünü kapadı ve merkez mücadelesini engelliyor. Bu da yetmezmiş gibi artık bu problemli filden kurtulma planı da ortadan kalkmış oldu. Bakalım Albin bizi şaşırtmaya devam ediyor fakat bu kadarla yetinmeyecek. Şimdi A üç ver fili. Yine burada aklımıza gelen ilk hamle nedir? Vakit kaybetmeyelim de hemen şu atı alalım. Fakat Albin hayır diyor. Filini üstelik başlangıç karesine, F sekiz karesine geri çekmiş, adeta rakibini sinir edercesine. Şimdi tabii işin şakası bir yana, Rus büyük usta Peter Svidler'in çok güzel bir cümlesi vardır. Eğer açılış teorisini reddetmek istiyorsanız, yani açılış teorisinden çıkmak istiyorsanız ilgili açılışı da açılışları çok iyi bilmeniz gerekiyor diyor. İşte burası buna çok güzel bir örnek. Şimdi fil F sekiz. Fakat Albin bunu yaparken aslında rakibinin D ikideki filinin de yanlış konumlandırıldığını göz önünde bulundurmuştu. Çünkü D dört piyonunun korunmasını bu fil engelliyor. Bu sebeple Rayko da tempo kaybetmek zorunda ve fil E üç hamlesini oynamış. Şimdi fil B yedi. Yavaş yavaş sanki Albin'in planını anlayabiliyoruz. Durun bakalım. Şimdi fil B yediden sonra beklenildiği gibi F dört, at A beş. Elbette bu at kendisini C dört karesinde çok mutlu hissedecektir.
Şimdi at G beş. Rajko da atını ait olduğu yere manevra etmeye çalışıyor elbette. Şimdi at E yedi ve fil F iki. Tabii ki bu hamle profilaktik bir hamle. Rakibin at F beşine karşı alınmış bir önlem hamlesi. Ve şimdi Albin öncelikle rakibin H altıyla bu kendi alanına doğru yaklaşan atını uzaklaştırmak istemiş ve at F üç karesine döndüğünde uzun rok. İşte Albin'in oyunun başından beri yapmış olduğu o ilk bakıştaki tuhaf hamleler şimdi mantıklı bir zemine oturmuş oldu. Albin bunların hepsini uzun rok yapabilmek için oynamıştı. Ve şunu da söyleyebilirim ki şah kanadının gelişimini büyük ölçüde ertelediğini görüyoruz. Zaten atın E yediden çıkması sürpriz değil. Hemen hemen tek seçenekti. Ve bu şekilde sizin zorunlu olduğunuz hamleleri, ki genellikle bu şahla ilgilidir, şahın güvenliğiyle ilgilidir. İlk önce şahın güvenliğiyle ilgili hamlelerle vakit harcarsanız diğer kanattan çok daha fazla esneklik kazanabilirsiniz. Ve uzun rok hamlesine. Şimdi fil D üç, F beş, Albin rakibinin elindeki iyi fili de kısıtlamaya çalışıyor F beş hamlesiyle. Vezir E iki. Ve şunu anlıyoruz ki Rajko da doğru bir planı benimseyerek aslında rok atmakta acele etmiyor. Çünkü hemen kısa rok yapsaydı Albin'in şah kanadından piyon sürüşleri çok hızlı bir şekilde gelirdi. Vezir E iki hamlesiyle de bize çok tanıdık bir kurulum ortaya çıkmış oldu. Nedir o kurulum? Fil vezir bataryası. Çünkü Albin'in şahının çevresindeki en önemli savunma taşlarından biri fianchetto filidir ve eğer o fili uygun bir anda fil A altı ile değişmeyi başarabilirse Albin'in şahının bulunduğu vezir kanadındaki beyaz renkli kareler çok zayıflardı. Fakat ilginç bir şekilde hiçbir zaman bunu yapmaya vakti olmayacak Rajko'nun. Albin dolu dizgin ilerliyor şah kanadından, sanki rakibi kısa rok yapmış gibi. G beş. Bu bir piyon fedası. F alır G beş, H alır G beş, at alır G beş. Rajko bu piyon fedasını kabul ediyor ve şimdi arkadaşlar at F yedi gibi bir isteğin olduğunu görüyoruz. Peki sizce Albin burada ne oynadı dersiniz? Fil H altı. Evet, şaka yapmıyorum. Albin bizi şaşırtmaya devam ediyor. Şimdi birkaç hamle önceki o pozisyona baktığımızda bir anda Albin Planinc hızlı bir şekilde gelişimini tamamladı bile. Ama bu kaliteyi feda etmek anlamına geliyordu ki zaten at F yedi yapılmış ve şimdi at G altı. Ver atı bakalım. Tabii ki at alır H sekiz.
Peki arkadaşlar, Albin bu kale fedası, daha doğrusu kalite fedasını neden yaptı? Çünkü kendisi hem hızlı bir gelişim elde etti hem de bu çaprazdaki filiyle rakibinin vezir kanadına rok yapmasını da engellemiş oldu. Çünkü Albin Planinc rakibinin merkezdeki şahına saldırmak istiyor. Şimdi en son at alır H sekize. Sizce burada atı mı almıştır Albin Planinc? Hayır. Ve at F dört ile, tabii ki at F dört koşuluyla zaten bu atın şu an kaçışı mümkün değil ve o atı almaya gerek bile duymuyor. Ver veziri, ver piyonu diyerek. Bu sebeple vezir F üç ve at C dört. Atlar tabii ki rakip alana yakın olmak zorundadır çünkü kısa menzilli taşlardır. Şimdi eğer siz burada bu çok güçlü atı fil alır C dört ile ortadan kaldırmak isterseniz D alır C dörtten sonra B yedideki filin önü açılır ve of of çok kötü bir pozisyon kalırdı. Bu sebeple at C dörde Rajko'nun tercihi G üç olmuş. Bu rahatsız edici attan kurtulma fikriyle. Peki burada Albin ne oynadı dersiniz? Atını H üçe mi çekti? Tabii ki hayır. At D iki. Albin'in atları mükemmel iş görüyor. Şimdi veziri istemiş oldu. Siz burada ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yoksa vezir D bir başlangıç karesine geri mi çekmek aklınıza geldi? İnanın bana bu pozisyonu oynamak yerine terk etseniz çok daha iyi olur sizin için. İşte bu sebeplerden dolayı burada şah alır D iki yapılıyor. Ve şimdi şah rakip filin radarına girmiş oldu. At alır D üç açarak şah. E ne oldu diyebilirsiniz. Bu at alınamaz mı? Alınamaz. Alınırsa oyun hemen mat ile sonuçlanır. Şah alır D üçe fil A altı, at B beş, vezir alır B beş ve bir hamle sonra mat ile. Bu sebeple at alır D üç açarak şaha fil E üç kapamış Rajko. Peki sanki D üçteki atın geleceği çok parlak değil gibi dursa da at alır E beş, taktikler havada uçuşuyor arkadaş, havada. Şimdi bakın, eğer D alır E beş yaparsanız D dört öncelikle ver veziri, sonra ver fili, ver atı, ver açarak şahı diyerek gelirdi. Yani çok kötü. Bu sebeple at alır E beşe, vezirini H beşe çekmiş. Fili istiyor. Ama at C dört, şah E iki, fil alır E üç. Peki bu hengamenin ardından Planinc kalite önde ka-, e, Rajko kalite önde kaldı. Ama şahların şu pozisyonuna bakar mısınız? Albin Planinc'in şahı öyle keyifli, güvenli bir şekilde oyunu en arkadan izlerken Rajko'nun şahı oldukça tehlikede.
Tabi burada şunu da söylemeliyim ki Fransız savunmasında böyle taktikler oluşturmayı başaran bir büyük usta Sicilya ve Benoni'de neler yapmaz gerçekten. Şimdi atını F yedi karesine çekmiş, kaleyi isteyerek. Kale F sekiz ver atı dedi. At E beş, vezir istek altında ve taş değişmek elbette Rajko'nun işine gelir. At alır E beş. Burada arkadaşlar yine D dörde izin vermek istemediğimiz için şah alır E üç yapılmış ve şimdi önce at C dört, şah F ikiye, vezir G yedi, D dört piyonu istek altında, at E iki ile korunduğunda at D iki. Mükemmel bir hamle daha. Sanki at E dört istiyormuş gibi duruyor değil mi? Fakat burada dikkatsizce yapılacak örneğin B üç gibi bir hamle kale H sekize vezirin düşmesi anlamına gelirdi. Çünkü yapılan bu at hamlesi vezirin kaçabileceği tek kareyi kontrol ediyor. İşte bu sebeple at D ikiye Rajko vezir H dört oynamış ki kale H sekize vezirimi F dörde kaçarım. Arkadaşlar, Albin'in burada yaptığı kare doldurma piyon fedası beni benden alıyor. Çok seviyorum bu oyuncuyu. İnanılmaz. F dört. Madem sen vezirini kaçmak istiyorsun, ben bu karenin kullanımını kapatırım demiş Albin. G alır F dört yapıldığında ise kale H sekiz. E ne oldu? Vezirimizi G beş ya da G üç karesine kaçamaz mıyız? At E dörde iki şekilde de vezir düşerdi. İnanılmaz taktikler. Bir oyunda ancak bu kadar taktik görebilirsiniz. Bu sebeple kale H sekize veziri vermek zorunda kalmış Rajko ve vezir alır H sekiz. Artık Albin vezir kazandı ve oyun tamamen kazanç. Fakat Rajko belki uzak geçeriyle bir şeyler yapabilirim diyor. H dört oynamış. Vezir H beş, F üç tehdidi var. Bu sebeple şah E iki ver atı. E, şah E üç, at C dört şah, şah F iki ve fil A altı. Kim umursar ki B ikideki piyonu? Bizim gözümüz şahta ve rakip taşlarda. Şimdi ata yönelen bir baskı var. Bu sebeple bu ata yoğun destek amacıyla kale A E bir yapılmış. At D iki ile şimdi tekrar vezir F üç istenilmiş oldu. Şah E üçe ise at F üç. Çünkü Albin E ikideki atın çok hassas olduğunun farkında, o atı koruyan kaleyi istemiş oldu. Kale F bire ise burada fil alır E iki, şah alır E iki ve Rajko daha rakibinin hamlesini beklemeden oyunu terk etmiş. Çünkü At alır D dört açarak şahtan sonra ne oynarsanız oynayın birkaç hamle içerisinde oyun mat ile sonuçlanırdı. Ben size sadece bir devam yolunu göstermek istiyorum. Örneğin şah D üç, vezir E iki, şah alır D dört, C beş, şah C üç ve vezir E üç mat ile sonuçlanır. Sizler de burada diğer devam yollarını hesaplayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Videoyu beğenir, abone olur, yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.